Hangi dürzi diyor ki ben geçiniyorum? Yalanla söylemesin. Ben bir milyar iki yüz lira para, sigorta parası ödedim. Şu anda bir milyar üç yüz elli lira olmuş. Aldığım maaş bin dört yüz elli lira. Getiren faturasını o diyeni şeyine sokayım. Neredeymiş o? Ben ödedim. bir milyar iki yüz lira sigorta, şu anda bin dört yüz elli yedi lira maaş alıyorum. Olacak şey mi bu? Delikanlılık mı? Öyle yalandan yere savurmayla olmaz. Adam gibi gel konuş, de ki arkadaş ben geçinemiyorum. Niye yalan söylüyorsun? Yok ben halimden memnunum. Nasıl memnunsun sen? Al git bak tişört, tişört otuz beş, otuz, otuz, otuz liraya inmiş. Adam yazmış yetmiş dokuz lira. yetmiş dokuzdan inmiş altmış dokuza. altmış dokuzdan kırk dokuz, şimdi otuz lira. Esvaki. Madem o kadar indiriyorsun, kavat niye zamanında koymuyorsun, yetmiş dokuz yazıyorsun? Demek ki üç katını koyuyorsun. Denetleyen var mı? Yok. Başında adam var mı? Yok. Eskiden marketlere elinde çantayla giriyordular, ceza kesiyordular. Bir tane markete girecek adam var mı delikanlı? Yok. Niye? Çünkü baştan emir var. Hiç kimse bana yalandan gelip bir şey anlatmasın kardeşim.